Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İtalyan basını Yunanistan, Türkiye'nin olağanüstü jeopolitik yükselişinden korkuyor. Değerli izleyenler, Türkiye-Yunanistan arasındaki gerginlik dünya medyasında da geniş yankı buluyor. İtalyan Limes gazetesi Yunanistan'ın Ankara'nın jeopolitik yükselişinden ve birden fazla masada başrol oynama yeteneğinden korktuğunu yazdı. Yunanistan'ın artan provokasyonlarının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz açıklaması Türkiye-Yunanistan arasındaki ilişkileri iyice germişti. İki ülke arasındaki gerilim Avrupa basınında da geniş yankı buluyor. İtalya'da yayınlanan aylık jeopolitik dergi Limes'ta bu gerginliğe değinildi. Haberde Erdoğan'ın Yunanistan'a gönderdiği şifreli tehdit, zaten kaynayan Ege sularını daha da ısıttığı belirtilirken Atina'nın Avrupa Birliği, NATO ve Birleşmiş Milletler'den Türkiye'yi ikna etmeleri için yardımda bulunduğunun altı çizildi. Türkiye'nin taşkını Yunanistan'ın giderek artan provokasyonlarına bir tepki diyen Limes, habere şöyle devam etti. Atina'nın düşmanca eylemleri artık gündemde. Anadolu kıyılarına yakın Ege adalarının orta vadede Ankara'nın denize erişimini engelleme riski taşıyan bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nı ihlal ederek askerileştirilmesi bunlardan biri. Sonuncusuysa Doğu Akdeniz'de bir NATO tanıma görevi yürüten beş Türk F on altısının Girit'teki çatışmanın üstlendiği Akkor yörünge, durumun kontrolden çıkma olasılığını katlayarak artırıyor. Ansızın bir gece. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.